Her gün farklı bir yemek yapıyorum. Gün iki tepsi kebabı. Sebzelerimizi yıkayıp temizleyeceğiz. Sebzeler yıkanıp temizlenirken kıymamızı yoğuruyoruz. Burada. Devamı geliyor. Sebzelerimiz yıkandı, temizlendi. Şimdi robottan geçecek çünkü zırhımız yok. Evet, robotumuz da şu an. Küçültmüyoruz. Sebzelerimizin fazla suyunu atıyoruz burada. Sıkıyoruz biraz da. Burada yoğrulan kıymalarımızın içine sebzemizi ekliyoruz. Tamamen birbirine girecek. Elimizdeki baharatlardan ekliyoruz. Evet. Güzelce karışacak. Bu sebzelerle de üstünü süsleyeceğiz arkadaşlar. Karışımımız hazır gözüküyor. Şimdi tepsiye alacağız. Evet, kebabımız hazır. Şimdi şekil vereceğiz buna. Kebabımızı tepsiye eşit bir şekilde yaydık. Evet, çizdik. Şimdi fırına atacağız. iki yüz derecede yarım saat pişecek. Daha sonra üstünü süsleyip özel bir sos katacağız. Yarım saat daha pişecek. Sonra görüşmek üzere. Bir kaşık domates salçası, iki kaşık biber salçası, yüz gram da tereyağı ile bunu kavuracağız. Sonra su ekleyip sosa çevireceğiz. Şimdi kebabımızı dilimleyeceğiz. Sosunu ve sebzelerle süsleyeceğiz. Sebzelerimiz piştiğinde yemeğimiz hazır olacak. Sosumuzu da veriyoruz. Evet. Farklı şekilde yorumlanabilir bu yemek. Ben böyle yapıyorum. Evet, tereyağlı mis gibi koktu sosumuz. Şimdi fırına. Yemeğimizin son hali bu.